Mustafa YEŞİLOĞLU My Way kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf İngilizce dersi ikinci ünite beceri temelli sorularımıza göz atacağız. İlk sorumuzla başladığımızda bize burada genç ve yaşlıların hafta sonlarında yaptığı, şurada dikkat ediyoruz, hafta sonu yaptığı faaliyetleri bize sıralamış. Burada beş farklı faaliyetten bahsetmiş ve burada mavi renkle gençlerin ve yeşil renkle de yaşlıların katılmış olduğu faaliyetleri bize sıralamış. İlk olarak sorumuza baktığımızda yukarıdaki grafiğe göre hangisi doğrudur diyor. A şıkkıyla başladığımızda yaşlı insanlar gençlere göre daha az egzersiz yaparlar. Dikkat ediyoruz. Bildiğimiz gibi less more kelimesine zıt. Yani more olunca daha fazla, less olunca daha az oluyordu. Hemen egzersiz yapma bölümüne bakıyorum. Baktığımda yaşlı insanlar yeşil renkle gösterilen yüzde beş ve mavi renkle gösterilen gençler de yüzde otuz oranında egzersiz yapıyorlar. Buna göre A şıkkımız doğru. Çünkü yaşlılar gençlerden daha az egzersiz yapıyorlar diyordu. İkinci sorumuza geliyoruz. İkinci sorumuzda hangisiyle ilgili bilgi yoktur diyor yukarıdaki grafikte. Aktivite çeşitleri, az önce söylediğim gibi beş farklı aktivite var. B şıkkında genç ve yaşlıların boş zaman tercihleri. Gene bunda yüz kişi içerisinde hangi faaliyeti kim kaç kişinin yaptığı mevcut. C şıkkında ise genç ve yaşlıların hafta sonları pardon hafta içleri yaptığı faaliyetler demiş. Bununla ilgili elimizde herhangi bir bilgi yok. Çünkü yukarıdaki tabloyu hatırlayacak olursak hemen gösterildiği üzere weekend activities, yani hafta sonu faaliyetleri demişti. Bu yüzden hafta içi ile ilgili elimizde herhangi bir somut bilgimiz mevcut değil. Devam ediyoruz üçüncü sorumuzda. Bay ve Bayan Miller'ın dört tane çocuğu var. Bunlardan iki tanesi erkek. Erkek çocuklarından Bob sekiz yaşında ve yüzmeyi öğreniyor. Öğrenmek istiyor. Jack ise on yaşında ve o da takım sporlarını seviyor. Kızlardan bir tanesi Tina on iki yaşında ve o da doğayı seviyor. Diğer kız Lily ise on üç yaşında. O da daha çok tahta oyunlarını seviyor. Bunlardan bazıları ise yaz kamplarına gitmek istiyor. Buna göre üçüncü sorumuzda yukarıdaki bilgiye göre kim yaz kursunda kampında basketbola katılacak? Hemen şuradan göz atıyoruz. Basketbolun olduğu yeri hemen şöylece hızlıca bir bulursak. E, takım oyunlarından hoşlanan yani Jack. Buradan da biz Jack'in yaz basketbol kursuna gitmek istediğini anlayabiliyoruz.
Dördüncü sorumuzda ise yüzme dersini kimin seçeceğini söylüyor. Hemen buna da göz attığımızda ise şurada görmüş olduğunuz gibi yüzmeyi öğrenmek isteyen kişi de Bob. Dördüncü sorumuz için de A şıkkımız doğru cevap oluyor. Beşinci sorumuza geldiğimizde ise Bay ve Bayan Carter'ın üç tane çocukları var. Julia on yaşında, Mary yedi yaşında ve Austin ise on bir aylık. Bunlar yüzmeyi öğrenmek istiyorlar ve sorumuzda da yüzmeye kim katılamaz? Şuradaki metinde bize yüzmenin üç yaşından itibaren başladığını söylüyor. Buna göre on bir aylık olan Austin yüzme kursuna katılamayacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Devam ediyoruz. Altıncı sorumuza geldiğimizde ise Henry, ben basketbol ve tenisi seviyorum fakat voleybol ve futboldan hoşlanmıyorum. Ya sen demiş. Buna da Douglas, voleybol ve basketbolu seviyorum fakat tenisle futbolu sevmiyorum. Aşağıdaki diyalogumuzda ise bize buradaki tercihlere göre hangi sporu ikisi beraber yapabilir? Hemen şurada ortak olan her ikisinin de sevmiş olduğu basketbol. Buradan işaretlersek de altıncı soru için her ikisinin de ortak tercihi basketbol olmuş oluyor. Yedinci sorumuzda yaz spor kampları, burada basketbol, voleybol, masa tenisi ve futboldan bahsetmiş. Gördüğünüz gibi Haziran ve Temmuz aylarında gerçekleştirilecek olacak dört tane sporu da bize tarihleri karışık bir biçimde vermiş. Buradaki sorumuzdan yola çıkarak Mark, George ve Frank yakın arkadaşlar ve bunlar bu yaz beraber yaz kursuna gitmek istiyorlar. Ve farklı tarihlerde bunların yapabileceği farklı aktiviteler mevcut. Fakat bunlar sadece Temmuz'un ikinci haftası neye katılabilecekler? Şöyle bir düşünürsek Temmuz'un birinci haftası yani bir ila yedisi, ikinci haftaya geçtiğimizde sekiz ila on dördü yani July, Temmuz ayını arıyoruz. Orada da karşımıza çıkan doğru seçeneğimiz ise görmüş olduğunuz üzere masa tenisi oluyor. Sekizinci sorumuzda ise bize hafta içi beş günde verilen futbol, yüzme ve tenisle ilgili kurslar ve bunların da saatleri verilmiş. Buna göre bize John ve Mark sınıf arkadaşları, onlar okula her sabah aynı otobüste beraber gidiyorlar. Okuldan sonra John futbol ve yüzme kurslarına, Mark ise yüzme ve tenis kurslarına gidiyor. Buna göre bunlar eve beraber ne zaman gelebilecekleriyle ilgili bilgi sormuş bize. Hemen bakıyoruz.
Sorumuz üzerinde birazcık vakit harcadığımızda, yani aynı saatleri bulmamız gerekecek ve farklı sporlar üzerinden de düşündüğümüzde, buna göre bu kişiler aynı süreler içerisinde futbol ve yüzmeye gidecekler. Ancak her ikisi için de ortak olanımız bizim için yüzme kursu. Yani baktığımızda her ikisi de yüzme kursuna beraber gidip geleceklerini düşünürsek bu kişilerin eve beraber haftada sadece iki kez geleceklerini de söyleyebiliriz. Dokuzuncu sorumuzda ise gene buradaki posteri baz alarak cevapladığımızda futbol ve tenis kulüpleri aynı saatte. Hemen ben size bununla ilgili bilgi vereyim. Futbol e, saat sekiz dokuz arası pazartesi günleri, tenis ise e, saat dört ila beş arasında yapılıyor. Buna göre biz bu sorumuz için doğru diyemeyeceğiz. Bursa şıkkına geçtiğimizde ise bütün kulüpler farklı saatlerde başlayıp farklı saatlerde bitiyor. Şöyle baktığımızda aynı saatlerde başlayıp biten, yani özellikle salı ve çarşambanın yüzme ve futbolunu düşündüğümüzde yine burada bu sorumuzda bizim için yanlış olacak. C şıkkına baktığımızda yüzme kulübü sadece cuma günleri sabah yapılıyor. Yüzme gördüğünüz gibi cuma, ancak İngilizce hatırlayacak olursak A M saat dilimi bize gece on ikiden gündüz on ikiye kadar olan dilimi kapsarken verilen P M dilimi ise gündüz on ikiden itibaren gece yirmi üç elli dokuza kadar olan dilimi kapsıyor. Bu yüzden biz şuradaki P M ifadelerini gördüğümüzde bunun akşam altı yedi arası olduğunu çıkartıyoruz. Ve son sorumuza, son şıkkımıza geldiğimizde ise Perşembe günleri sadece tenis kulübü var. Buna da hemen şöyle bir dönelim. Perşembe günü görmüş olduğunuz üzere sadece tenis kulübü var. Bu yüzden dokuzuncu sorumuz için doğru cevabımız da D şıkkı olmuş oluyor. onuncu sorumuzla devam edelim. Gene onuncu sorumuzda bize yüz tane gençe sorduk sporla ilgili neleri sevdiğini ve sonuç olarak da şunları aldık diyor. Gördüğünüz gibi kırmızı ile işaretli olan futbol kırk iki kişi, mavi renkle işaretli olan voleybol on sekiz, yeşil işaretli basketbol on beş, koyu mavi olan yüzmemiz on beş ve son olarak da beyzbol ise on kişi tarafından tercih edilmiş. Buna göre sonuçlardan hangisi doğru değildir? People'lar en az beyzbol seviyor. Doğru, on kişiydi. Futbol yüzmeden daha önemlidir. Gördüğümüz gibi futbol ve yüzmeyi birbirine kıyasladığımızda Bursa'da doğru oluyor. Ceyhan'a geldiğimizde ise daha fazla kişi, yani basketbolu voleyboldan daha fazla kişi oynuyor demiş. Ee, hemen istatistiklere baktığımızda ise e, şurada görüyoruz voleybol oynayan sayısı on sekiz iken basketbol oynayan kişi sayısı ise on beş. Buna göre yukarıdaki verilen ifadelerimize göre C şıkkı yanlış oluyor ve aradığımız cevap da bu olmuş oluyor. on birinci sorumuzda diyaloğa bakalım. Tim ve John arasında ne konuşuluyor? John, biz de Temmuz ayında bir spor kulübüne katılmalı mıyız? Bence evet, katılmalıyız. Tim bir şey söyledikten sonra John'un cevabı da yüzmeye tabii ki. Buradaki yakalayacağımız ipucu, yani bir spor adı verdiğine göre otomatikmen hangi soruya katılmak istediğidir. Bu da baktığımızda şıklarımız arasında hangi kulübe katılmak istiyorsun sorusuna John da tabii ki de yüzme olarak cevap veriyor. Buradaki kutucuğumuzda ise merhaba, bugün ben sizlere sevdiğim aktivitem hakkında konuşmak istiyorum. Siz burada bir şey alıyorsunuz ve tabii ki de bunun için bir okunuz var. Haklısınız, bu okçuluk ve ben bunu haftada iki defa yapıyorum. Bu gerçekten <coughs> rahatlatıcı ve <coughs> bence siz de bunu denemelisiniz şeklinde konuşuyor. Ve buradaki bilgilere göre yukarıda hangisi hangi sorunun cevabı yoktur? Bakıyoruz, hangi ekipmana ihtiyacı yoktur sorusu var. Oka ihtiyacı vardı. Bursa'da Julia ne sıklıkla okçuluk yapıyor? Gene haftada iki kez olarak cevabımız mevcut. C şıkkında niçin okçulukla meşgul? Bunu da en son bölümümüzde şurada rahatlatıcı olarak sebebini sunuyor. D şıkkına geldiğimizde Julia bunu kiminle beraber yapıyor dediğinde ise yanında verilen herhangi bir arkadaşı ya da birlikte yaptığı kişiyle ilgili herhangi bir bilgiye sahip değiliz. on üçüncü sorumuzda A'da home guest yani ev sahibi misafiri iki sıfır yeniyor. B'de deplasman takımı yani konuk takım ev sahibini dört sıfır yeniyor. C kutucuğunda ise ev sahibi ile misafir takım bir bir berabere kalıyor. Buna göre bize final sonuçlarıyla ilgili hangisi doğru değildir?
Bakıyoruz A şıkkında ev sahibi takım finalde misafiri yeniyor. Bakıyorum iki sıfır almıştı. Doğru. Bursa'ya bakıyorum. Ev sahibi takım rakibini B'dekine göre yeniyor diyor. Ama B'ye baktığımda ev sahibi dört sıfır maçı kaybediyor. Bu yüzden beat yerine defeat yani kaybediyor demesi lazımdı. Ama yukarıda kaybederken aşağıda ev sahibi takımın kazandığını söylüyor. Verilen bilgiler ışığında yanlış oluyor ve doğru cevabımız Bursa. on dörtte ise bize Ana Ivanovic'in yani profesyonel bir tenis oyuncusunun bilgilerini veriyor. Bakıyoruz. Ee, ilk olarak ilk raketimi beş yaşındayken aldım ve ben kariyerimde birçok madalya kazandım. Tenis zor bir spordur. Bu yüzden her zaman güçlü ve iyi durumda olmalısınız. Bir maç bazen beş saat sürüyor. Ben genellikle dört saatlik idman yaparım günde ama bugün ben artık tenis oynamıyorum, gitar çalıyorum diyor. Buradaki bilgilere göre bakalım hangisi doğru değilmiş. İlk olarak A şıkkına baktığımızda Ana başarılı bir tenis oyuncusu. Evet, birçok madalya kazandım demişti. Buna göre başarılı olduğu sonucuna varıyoruz. B şıkkında Ana tenise beş yaşında başladı. Evet, ilk raketimi beş yaşında aldım demişti. Buradan bunun da doğru olduğunu söylüyoruz. C şıkkında Ana tenisin kolay bir spor olduğunu söylüyor. Hayır, şurada tenisin zor bir spor olduğunu söylemişti. Buradaki hangisi doğru değil ifadesinden yola çıkarak C şıkkının yukarıdakine göre doğru olmadığını görüyoruz. on beşinci sorumuza geldiğimizde ise merhaba ben Steve, doğada olmayı seviyorum. Bu yüzden arkadaşlarımla her yaz kampa giderim. Bu yılda biz evimize yakın bir ormanlık alanda kamp yapıyoruz. Biz ormanda yürüyüşe, yüzmeye, gölde yüzmeye gideceğiz ve gün boyunca gün boyunca da balık tutacağız demiş. Buna göre parçada hangisinin cevabı yoktur? Bakalım. A'da kampa nereye gittiler? Hemen şöyle bakalım. Kendi şehrine yakın bir ormanlık alanda, yani cevabımız mevcut. B'ye baktığımızda ne kadar sıklıkla kampa giderler? Şurada da her yaz gittiği ifadesi mevcut.
Which activities, yani kampta hangi aktiviteleri yaptığını söylüyor. Şurada yürüyüşümüz, yüzmemiz ve balıkçılığı söylemişti. Bunu da görüyoruz. Son şıkkımızda ise kampta kaç tane arkadaşı var? Bize arkadaşla ilgili sadece verdiği tek bilgi her yaz kampa arkadaşlarımla giderim demek oldu. Ama kaç tane arkadaşıyla ol-, beraber olduğu ile ilgili herhangi bir videomuz, pardon bilgimiz söz konusu değil. on altı ve on yedinci soruyu parçadan yapacağız. Bak, bakalım parçamıza. Benim adım Jimmy ve on üç yaşındayım. Spora ilgim var. Basketbol benim en sevdiğim spor. Basketbol oynamaya sekiz yaşında başladım ve profesyonel bir basketbolcu olmak istiyorum. LeBron James'in büyük bir hayranıyım. Okul takımındayım ve biz haftada üç gün antrenman yapıyoruz. Pazartesi, çarşamba ve cumaları, genellikle de pazar günleri maç yapıyoruz. Buradaki parçaya göre Jimmy hafta sonları egzersiz yapıyor, yani antrenman yapıyor. Hayır, haftada üç gün hafta içiydi. Bursa'da basketbolu çok seviyor. Evet, basketbola ilgiliyim ve profesyonel bir basketbolcu olmak istiyorum ifadelerinden bunu çıkartıyoruz. on yedinci sorumuzda ise hangisinin cevabı yoktur? Buna da hemen bakalım tekrardan. Ne zaman basketbola başladığıydı? Hatırlayacak olursak basketbola, e, küçükken başlıyor. Yani on üç yaşındaydı ve basketbola sekiz yaşında başlamıştı. Cevabımız mevcut. Antrenmana kaç kez gittiği ile ilgili hatırlayacak olursak bu da pazartesi, çarşamba, cuma olmak üzere haftada üç gündü. Nerede basketbol oynadığı ile ilgili bilgimiz, hatırlarsanız okul takımında oynuyordu. Son olarak da maçlardan sonra ne yapar? Bununla ilgili elimizde bir bilgi söz konusu değil. Sadece genelde pazarları maç yapıyoruz demişti. on sekizinci sorumuza geldiğimizde ise yukarıdaki görsellere göre bakalım. Hangisi odd, yani tuhaf, yani farklı kalacak. Baktığımızda birincisinde bir yüzcü ifadesi var mı? Evet. Devam edelim. Bir ortada tenis oyuncusu var mı? Evet. Sonrasında ise <clears throat> bir kask var mı? Gördüğünüz gibi C şıkkında bir kask, herhangi bir şey söz konusu değil.
on dokuzuncu sorumuza geldiğimizde ise benim adım Scott, yirmi beş yaşındayım ve basketbol oynuyorum. Basketbol benim için her şey çünkü onu çok seviyorum. Genellikle sabahlar erken kalkıp antrenmana giderim. Benim paza-, her pazartesi, çarşamba ve cuma bir antrenman programım var ve asla antrenmanlara geç kalmam diyor. Buradaki metne göre Scott sadece hafta sonları antrenman yapar demiş A şıkkında. Hayır, hafta, hafta içi üç gün gidiyordu. Bazen geç kalkar demiş Bursa'da. Hayır, her zaman erken kalkıyorum dedi. C şıkkında antrenmanlara genellikle geç kalır ifadesi var. Hayır, asla geç kalmam demişti. D şıkkında haftada üç kez antrenmana gider. Evet, şurada görmüş olduğunuz üzere pazartesi, çarşamba ve cumalarıydı. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Ve son sorumuza geldiğimizde ise hangisinin cevabı yoktur? Ee, basketbolu niçin sevdiği demiş A şıkkında. Basketbol benim için her şey demişti. Onun favori sporu zaten basketboldan bahsetti. Ve C şıkkında antrenmanlara nasıl gittiği, bununla ilgili elimizde bir bilgi yok. Son D şıkkına da baktığımızda ise ne kadar sıklıkla antrenman yaptığı gene bir önceki sorumuzun doğru cevabında olduğu gibi haftada üç kez mevcuttu. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sağlıcakla kalın.